Herkese merhaba arkadaşlar. 6 Mart Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Adana programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3'te başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı gündüz koşacak ki akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda arkadaşlar paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul koşacak. Gündüz ise arkadaşlar Adana var. Adana'nın da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Özellikle yine birçok koşusunda bahsettim. 7 numaralı Kanaran arkadaşlar önemli bir safkan. Bugün için Ayhan Kurşun idaresi de start alıyor. Grup yine müsait gözüküyor. Safkan'ın son yarışlarını gösterdiği performans da en azından bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Bence muhakkak şanslı olacaktır. İyi bir koşu çıkaracaktır. Ben 7 numaralı Kanaran'dan etkili güzel bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Günün ilk ayağında muhakkak şanslı safkan konumunda değerlendirilmeli. Rakibhanesinde ise 4 numaralı Deli Memo son startını ölçü almadığım bir safkan ki 4 son startını çok beklentinin altında koşu sergiledi safkan ama ondan önce ikinciliği çok güzeldi. Ben o yarışı özellikle dikkatimi çeken yarışlarından biriydi safkanın. Ben bugün için bu safkandan Mert Gökalp Aslan İdaresi'nde iyi bir koşu bekliyorum. Son olarak da arkadaşlar her ne kadar 210 günlük, 219 günlük bir arası olsa da 3 numaralı Çelik bir Uçan Bey temsilcisi önemli pedigriye sahip. Bugün için bu grupta bir sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum. Geniş oynayan arkadaşlarımız için günün iki ayak için muhakkak yine değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Yani 7 ve 4 numaralı safkanlar ben de biraz daha öncelikle 3 numaralı safkanda arkadaşlar dediğim gibi yine günün ilk ayağı için eklenebilir konumda görüyorum günün ilk ayağına. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart düş koşacak, dişilere has olacak bir koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 1900 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek ki 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için gruptan biraz daha farklı bir isim olduğunu düşündüğüm 9 numaralı Valentin'in arkadaşlar ben bulduğu bu kolay grubu değerlendireceğini düşünüyorum ki safkan zaten önemli bir safkan, kaliteli bir safkan, bugün içinde çok müsait bir grupta start alıyor. Kaliteli safkandan iyi bir koşu gelecektir. Bugün için bu grubu değerlendirecektir diyorum. Yetenekli birincisi Müslüm Çelik idaresi de start alacak olan safkan daha etkin koşmasını beklediğim mesafede iyi bir koşu çıkartıp bugün için günün ikinci ayağında arkadaşlar ben kuponlara yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Yani 9 numaralı Valent arkadaşlar günün ilk altılısı için kuponlarda yalnız bırakılabilir olarak gözüküyor.
Günün 3. koşusuyla beraber günün arkadaşlar 7'li plasesi de başlamış olacak. Bugün için kısa vade 7 bir koşu var. Dişilere has olacak. 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için 2 tane safkan arasında geçmesini bekliyorum. Kilo avantajı olan 3 numaralı Macao Müslüm Çelik idaresinde son startı çok kaliteliydi. İyi bir koşu çıkaracaktır ve ağır kilosuna rağmen özellikle bu tarz mesafeleri daha iyi koşan 1 numaralı Lady Venus arkadaşlar Saadettin Boyraz idaresinde ön plana çıkan iki safkan gözüküyor. Yani 1 ve 3 numaralı safkanlardan etkili bir koşu gelecektir. Bu iki safkan bu grup için yeterli gibi gözüküyor dediğim gibi. Bu iki safkanı günün bu ayağı için arkadaşlar bu grup için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün ilk ayağına ikinci altılısında arkadaşlar ilk ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 13 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Burada tabi ara vermiş safkanlar var ki bunlardan özellikle gruptan da farklı bir isim olduğunu düşündüğüm iki tane safkan var. Dediğim gibi 6 numaralı Pür Dikkat biri Müslüm Çelik idaresinde start alacak olan bu Victoria Gallop temsilcisinden etkin bir koşu gelecektir. 126 günlük bir arası var safkanın ama dediğim gibi gruptan daha başka bir safkan muhakkak değerlendirilmeli safkan araya rağmen. Rakibhanesinde yine 8 numaralı Skyline yine önemli bir Luxor temsilcisi olan safkan Ali Kaçmaz'la beraber start alıyor. Yine bu safkanın da 112 günlük bir arası var. Bu safkan dediğim gibi yine gruptan biraz daha farklı gözüken benim gözümde iki tane safkan olacak. Yani ara vermiş 6 ve 8 numaralı safkanları ben muhakkak kuponumda bulunduracağım. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında en azından daha hazır gözüken 1 numaralı Surveyor arkadaşlar Vedat Abiş idaresinde bu grupta değerlendirmek doğru olacaktır. Hatta yeri olanlar için yine 9 numaralı War Leader'da yine Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde arkadaşlar günün ilk ayağı için değerlendirebilir konumda görüyorum. Dediğim gibi araya rağmen 6 ve 8 önceliğim. 1 numaralı Serveiron en azından performans olarak etkin bir safkan gözükümde. Yine sürpriz arama noktasında da 9 numaralı safkanın günü ilk ayağında arkadaşlar değerlendirebilir olarak görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var ki 4 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe çim yarışında izleyeceğiz. 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Birçok kez verdiğim, çok da aslında beklentimin de olduğu bir safka olan 8 numaralı Suntime önemli bir safkan. Bugün için Müslüm Çelik idaresinde koşuyor arkadaşlar. 3 aylık bir arası var safkanın ama bu aralara alışkın iyi koşular sergileyebilen bir safkan. Bu grupta muhakkak değerlendirilmeli. Ben 8 numaralı safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Günün ikinci ayağında bu safkan ben de grup için biraz daha öncelikli gözüküyor. Bu safkanın rakibhanesinin yine uzun bir arası olan 4 numaralı Demirkurt Ayhan Kurşun idaresinde değerlendirilebilir. Yine 2 numaralı Man of Fire arkadaşlar Fatih Rüstem Bebek'le beraber iyi bir koşu çıkaracaktır ve yine 1 numaralı iz bırakan da Mehmet Akyavuz idaresinde 3 aylık arası olan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir. Ben 8 numaralı Suntime'ı biraz daha ön planda görsem de rakip hanesinde arkadaşlar 4, 1 ve 2 numaralı safkanları günün ikinci ayağı için biraz daha şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise satış 1'de bir koşu var. 4 ve yukarı Arapları 1900 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 15 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Burada yine ben özellikle ön plana çıkaracağım ilk safkan 2 numaralı Semra Kız olacak ki son üçüncünün çok beğendiğim safkandan yine üzerinde bulunan Emrah Sincan idaresinde etkin bir koşu yapmasını bekliyorum. Bulduğu müsait grubu değerlendireceğini, beklentilerin olduğu bir safkan arkadaşlar. En azından bu grup için bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Yani 2 numaralı Semra Kızı muhakkak iyi koşacaktır. Bu safkanın rakibi noktasında arkadaşlar 11 numaralı Bir Matra yine son startında, sondan bir önceki dördüncülüğü daha doğrusu etkili bir koşu yapmıştı. Dikkatimi çeken bir safkanlı bugün için uygun kilosuyla beraber Hakan Yıldız idaresinde iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan ve son olarak da 3 numaralı Aybet yine Mücahit Bayır idaresinde start alacak olan safkandan da günün bu koşusu için arkadaşlar etkin bir koşu bekliyorum. Yani özellikle 2, 11 ve 3 numaralı safkanlar benim gün 3. ayağı için arkadaşlar biraz daha öncelikli safkanlarım olacak. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. İlk startında maiden bir grupta start alan 2 numaralı arkadaşlar Aren Bey çok önemli bir safkan olduğunu gösterdi. Startla beraber yani daha önce sanki yarış görmüş safkanların olduğu bir grupta hiç etkilenmeden çok iyi bir şekilde yer aldı safkan. Çok da etkili bir yarış koştu ama viraj üzerinde safkan hem biraz dışarı açıldı hem de ondan sonrasında arkadaşlar biraz sorunlar yaşadı safkan. Ona rağmen de etkili bir yarış yapıp ilk start olmasına rağmen dediğim gibi yarış görmüş safkanların yanında start almasına rağmen güzel bir üçüncülük çıkarttı ki o yarışıyla dikkatimi çeken safkanın notlarım arasına almıştım. Bugün için bu grupta iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Ama tabii önemli rakipleri var. En azından uzun süre maiden koşan 3 numaralı Atik Yıldız iyi koşularına devam ettiriyor. Son startında startta oyalanmasına rağmen yine güzel bir ikincilik yaptı safkan. Yine belki benzer şeyleri söyleyebileceğim 4 numaralı Bersey yine etkili yarışlar yapan bir diğer safkan yine Ayhan Kurşun idaresinde iyi koşacaktır. Yine bu safkanda ihmal etmemek lazım. Dediğim gibi özellikle 2 numaralı safkan benle biraz öncelikli. Rakip hanesinde 3 ve 4 diyorum. Burada sürpriz arama noktasında da yine uzun bir arası alan 4 numaralı, 7 numaralı Karasun arkadaşlar bir Kaysber temsilcisi olan safkanı da Mehmet Akyavuz'la beraber sürpriz arama noktasında günün 4. ayağı için arkadaşlar değerlendirebiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çimde start alacak ki 15 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Yine günün zevkli zor koşularından biri arkadaşlar ki 3 numaralı 3 güzel Önemli bir Tamer'in oğlu yavrusu ki arka arkaya kazandığı iki tane güzel yarıştan sonra son startında biraz daha sertleşen bu grupta etkili bir güzel bir yarış çıkardı. Ben o günkü yarışını da beğendim Safkan'ın. Bugün için yine daha etkin koşacaktır ki çime çıkan Safkan'dan daha da iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Bu Safkan'ın rakibi hanesinde ise 12 numaralı Çivit arkadaşlar. Ali Kaçmaz idaresinde start alacak, bomboş kilosuyla dikkat çeken Safkan'ın ben beklentinin olduğu önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bu tarz bir grupta çim yarışında özellikle arkadaşlar etkin bir yarış yapmasını, hatta kazanma şansında olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi araya rağmen kaliteli safkandan iyi bir koşu gelecektir. Yani 3 ve 12 numaralı safkanlar günün 5. ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha öncelikli olacak bu iki safkanı muhakkak değerlendireceğim. Daha sonrasında yine yerim olursa grubun kaliteli isimlerinden 6 numaralı Gardal Gülü Müslüm Çelik idaresinde ve 9 numaralı Hazinemi de yine Samet Erkuş'la beraber sürpriz arama noktasında değerlendirebilir olarak görüyorum. Yani 3 ve 12 önceliğim. Daha sonrasında ise arkadaşlar 6 ve 9 numaralı safkanlarda günün 5. ayağı için denenebilir olarak görüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 5 ve yukarı Arapları 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki günün en kalabalık koşularından biri arkadaşlar. 18 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Bersun Ateşi olacak arkadaşlar. Çok beğendiğim bir safkan, özellikle 1400 metre mesafeleri çok iyi koştuğunu düşünüyorum ki bugün üzerinde de uyumlu binicisi Vedat Demir idaresi de start alacak olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Safkan bir start çekmiş, iyi bir yer alacaktır bu kalabalık grupta. Etkili yarış yapıp sonlarda yapacağı etkili sprint ile ben bu grubu aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi günün son ayağında 5 numaralı Bersun Ateşi Vedat Demir idaresinde arkadaşlar kuponları rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Bu safkan günün son ayağında bu grubu kolay geçecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.